Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, Kara'yla yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü bölüm. Kendinize cici baktınız inşallah. Kara kardeşiniz sizin için temizlik, ütü, paket, her şeyi yapacak. Bu arada Kara bakıcı robot. Şey de öyle. Neydi o? Adını unuttum. Öteki de öyle. Bu adama hiç güvenmiyorum ya. Evet, çıkıyoruz. Neden benim şarjım? Kolumun şarjı biterse çok üzülürüm. Bir dakika. Arkada bir şey var. Gördüm. Ha, ışık şeymiş lan o.
You coming?
Geliyorum geliyorum. Ne bağırıyorsun ya? Evin her yerini araştırmam lazım hemen şimdi. Bu adama güvenmiyorum.
You've been gone for two weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now?
Çocuğun adını unuttu lan şerefsiz. Velet dedi.
Alice! Alice!
Aynen, yayındayım.
Oh, there you are.
İşte bir iki bölüm şey attık.
That's Alice. You look after her.
Red Dead Redemption attık. Şimdi buna geçtik.
Homework, bath, all that crap.
Bundan, bundan sonra böyle yapacağız. İki bölüm ondan açacağız. Geri kalanını açacağız.
Got it?
Sonra Valo atacağız.
Yes, Todd.
Get started down here, then you do upstairs.
Evet Todd. He lan. Aynen he. Oğlum var ya, çok isyankar olacağız bu oyunda. Tamam. Oo, çevremi tarayalım. Şimdi önce şurayla başlayalım. Şunu açayım bak. Oh. Temizlik robotu ayağınıza geldi gençler. Bulaşıkları yıka, elektrik süpürgesini çalıştır, arka bahçeyi. Oo, yandık ha.
Yeah.
Kullan, şunu kullanayım. Bu neymiş ki kullan kullan?
Maybe.
Tara.
Depends on what you need.
Bulaşık makinesi çalışmıyor. Bu kötü. Aa, parça siparişi verdim lan ayaküstü.
Yeah, yeah. I can get that.
Pekala o zaman.
Yeah, yeah. I'll bring it tomorrow. Yeah, same place. You know, you know where.
Dur, ne oldu? Oo.
Right.
Tabak da yıkarım, kariyer de. Oo, çiti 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 çiti. Oo, sağ sol sağ sol. Çiti çiti de yaptık. Oh. Bunlar her defasında yapmayacağız inşallah.
T V on.
Yandık. T V açıl dedi. Oh mis. Hayat ona güzel. Kız bize kilitlendi bakıyor.
Alice. Alice bize karşı yükseldi, güzel. Bizim adımız Kara. Çocuğun adı Alice. Guncuk olan, küçük olan. O zaman çiti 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 yapalım. Çiti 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 çiti. Tamam, harika.
Kara!
Efendim?
Yes, Todd?
Bring me a cold beer!
Right away.
Al forever, bu da senin gibi. Bak gördün mü? Zulmetti bize. Soğuk bira. Aç. Birayı al. Sanki var ya işçisi var ha. Al lan tot. Şu a a şundan var, dur şundan çalıştıracağım. Bu çalışıyor mu lan? Oğlum şu oyunun geleceğe bakışına bak. Şu aralar bunlar ne kadar şey biliyor musunuz? O her yeri temizler, siler, parlatır o. Bulaşıklar, elektrik süpürgesini çalıştırdım. Arka bahçeye bak. Şuraları toplayayım mı?
Alice!
Temizleyeyim.
You better stop that right now! Why is she always pushing me?
Çöp tenekesini al.
Pushing.
Alayım. Dur lan, yapma öyle bir şey sakın. Çöpü topla. Şimdi önce şurayı topluyorum. Dur çö- önce çöpü alayım, çöpü. <laughs> Babür ne lan? Tamam. Bunu da attık. Oğlum bize resmen temizlikçi muamelesi yapıyorlar ya. Mutfağı tez, mutfak tezgahını. Şurasını temizleyeceğim. Dur lan, o ne? Ay! Kıza bir gözüksem mi ben? Dur kıza gözükeyim bir dakika. Canım. Bir şey yapamıyoruz. Tamam, sadece gözüktü. Oğlum bayağı temizlikçilik yaptırtıyorlar bize ya. Dur bakayım şu neymiş? Topla. Çöp. Çöp. Oh valla. Tamam, burası da okey. Mutfak tezgahı şurası. Var ya evine temizledim ha. Şşş. Oğlum her eve benden bir tane robot lazım ha. Aynen. Çöpü topladık. Tamam. Çöpü dışarıya atıyorum. Şu neymiş? Tamam. Sokağa çıkıyorum. Çöpü atacağım. Şu guncuk kıza yaptırdıklarını görüyor musunuz? Çöpü açıyorum. Görevler. Çöp çıkartıldı.
He. Kaçayım mı lan binip? Neyse boş ver. Robotların özel hayatı inşallah yoktur forever. Ben sana söyleyeyim. Varsa kötü. Şimdi bir dakika. Burada çöpü çıkarttık. Burada bir şey daha var. Aha. Ne oluyor lan? Todd'un evine dön. Kaçamıyoruz gençler. Hayır lan. Robotların özel hayatı var mı diye Vane, Vane'ye de sordu. Eve giremedim bir dakika. Aa, eve giremiyorum. Şaka gibi. Tamam. Heh, şimdi girebildim.
Fuck, man.
Todd'a rapor ver. Todd'a gidiyorum.
Out of the way, for fuck's sake!
I'm sorry, Todd.
Aa, sinirlendi şerefsiz.
It won't happen again.
E, Todd'a rapor vereceğim. Ama nasıl vereceğim? Diğer taraftan dolaşayım. Bu arada biz şöyle bakmadık he. Şurada makine var. Şurada kapı var. Ee, bahçe. Dur, çamaşırlar kaldı. Todd'a rapor vermeden önce. Ütüde yapacak mıyız? Yapmıyoruz. Burada bir şey var mı? Todd'a rapor ver. Arka bahçeye bak. Dur arka bahçeye bakalım. Hayır lan, soruyu sen sormadın mı? Ben sen sordun diye gördüm. Şimdi çamaşırları toplayacağım. Dur önce şuraya bakalım. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum, bir dakika. Sen sordun o yüzden sana dedim bana diye. Çamaşırları topluyorum. He, o zaman çok sorry. Özür dilerim. Oyunun heyecanındandır. Devam. Tek tek çamaşır topluyorum. Her, her eve benden bir tane robot. O ne lan, çocuğa ne iş yap? Çamaşırları yeniden yıka. Kara. Dur diz çök.
Oyun, arka bahçe, hava, okul. Oyun.
You look bored. Would you like to play a game?
Aha, Alif tarafsız. Alice bize doğru geliyor. Arka bahçe, hava. Arka bahçe.
You like playing out here?
Alice hala. Oh, Alice bize sıcak. Tamam, güzel. Alice bize güzel. Devam. Çamaşırları bir daha yıkayacağım. Bir dakika, ses. Ee, seçenekler. Sesi hala halledemiyoruz. Tamam, yapacak bir şey yok. Eve giriyorum. Oğlum öyle şeyler yazmayın lan. Yanında şeyde çıkıyor. Yayında çıkıyor. <laughs> Yapmayın oğlum, yazık lan. Nibo, Nibot'a da yazık oğlum. O da Android lan. Aha, çamaşır şeyi al. Çamaşır tozu. Ben bir daha bunları asacağım galiba. Tamam, içinden birazcık dök. Aa, o ne lan? Analiz. Kızıl buzul. Ee, dayı arkamda değil mi?
You shouldn't mess around with my stuff.
Eşyalarını kurcalamadım reis, çamaşır yıkayacağım.
Makes me nervous.
I'm sorry, Todd.
Todd, bizlik bir durum yok.
You stay the fuck out of my business unless you want to piss me off.
Reis çamaşır yıkıyorum.
You want to piss me off?
No, Todd.
Yok yok Todd biz. Oğlum ben uslu bir robotum. Todd sakin ol. <laughs> Forever Android kaçtı ya. Oğlum Forever bak. Şş, salarım Todd'u karşına. Todd Reis. Kızıl buzulu da aldı. O kafa güzel. Evet, devam. De tamam, çamaşırlar da yıkandı. Buradan gidiyor. Burada bir şeyimiz kaldı mı lan? Kalmadı. Oğlum her eve benden bir tane robot lazım. Şimdi bu Todd'a rapor vereceğim. Aa, şurada bir şey var, ona bakacağım önce. Alice'le oturayım biraz. Alice'i kendime yanıma çekersem güzel olur. Alice. Sen ne yapıyorsun lan? Bir dakika. Aynen. Aile büyüyor. All Sport. Keşfedilen makale ekstra sekmesinde tekrar okuyabilirsin. Geçtim yana. Bunluk bir şeyimiz yokmuş. Tamam, bıraktım. Gençler hazırsanız Todd'a rapor vermeye gidiyorum. Ama buradan geçersem bu Todd bizi döver. Kafası da güzel. Vallahi bizi döver.
I've made a good start down here. I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Aa. Teşekkür ederim. Oyun. Bu oyun benim hayatımdaki en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Ben çok beğeniyorum bu oyunu. Oyun çok güzel. Detroit Become Human. Yukarı kata çıkıyorum. Alice. Gel kızım.
Bak şimdiden söylüyorum chat. Hani dedik ya. E, Android olacağız tamam, ruhsuz olacağız ama ben Alice'i bırakmam, şimdiden söyleyeyim. Alice kızımı bırakmam. Ben ruhsuz, duygusuz bir, <laughs> bir şeyim. Siz de <laughs> oğlum forever yapma şunu bota. Yazık günah oğlum. Todd'un odasıyla başlıyorum gençler. Hazır mıyız? Todd'un odasını topla. Yatak hazırla. Önce yatak. O gitarı var lan bu adamın. Gitarı aldım. Okumayı geçtim. Okumalık çok önemli değil. Şunu açtım. Televizyon bakalım ne var.
And now to sports.
<laughs> Aynen.
First.
Geçtim kanalları. Geçtim. Bir şey yok. Kapattım. Todd'un odasındayız. Şimdi şurayı da toparlayayım. Oğlum pislik herifin teki lan bu Todd. Bu var ya kesin bize ters bir şey yapacak. Ben size söyleyeyim. Hazırsanız. Keşke oradan müzik açsam. Aynen. Biz ahlaksız android olacağız bu sefer. Geçen oyunda çok mavi kan akıtmadan yaptık bu işi. Ama şimdi kırmızı kan akıtacağız. Androidlere özgürlük kardeşler. Tamam, burası da okey. Okumayı geçtim. Şu neymiş lan? Bu ne? Antidepresan. Eyvah eyvah. Tamam, bu Todd görmeden bunu... Aha, silah gördünüz. Bekle. Silahın yerini artık biliyoruz. Tamam, burası çok güzel. Evet, oyun çok güzel. Ve oyunda aldığın her karar bir sonraki adımda senin gideceğin yeri belli ediyor. Yani mesela burada bir... Şimdi biz o silahı gördük ya. Artık şey... E, nasıl diyeyim? Bir şey olduğunda bu silahı alabiliriz. Yani bu amaç veriyor. Şimdi bak biz bizim kanımızda akarsa mavi kan. Kırmızı kan akarsa onların kanı. İnsanların kanı. Dağınıklığı yatak hazır. Dağınıklığı toparlıyoruz. Az kaldı. Başka burada ne kaldı? Televiz- ha şurayı havalandıralım. L iki. Tamam. Olur mu lan? Dağınıklık toparlandı mı? Ne kaldı burada dağınıklıkta? Her yer tamam. Burada kitabı var bunun. Dur forever. Mavi kan akmasın. Oğlum yapma öyle. Şuradan var. Ha şurada bir şey var. Bir dakika. Gördüm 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 gördüm. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Dur alamadım. Heh, toparla. Aha bir şey düştü. Bir dakika. Al. Bunlar ne?
Bunlar ne? Ya Selin sen de mi yapma, gözünü seveyim. <laughs> Aa, yazık günah ya. Aa, Nibot'a. Tamam, burası da okeylendi. Şimdi gidiyorum. <laughs> Ya. <laughs>
Watch it.
Aha. Ben o tuvaleti temizlemem, şimdiden söyleyeyim. Ya. Tercihe bağlı göre banyoyu temiz... Tamam ya. Üf. Orayı da temizleyelim hadi. Hadi. Yazık günah değil mi ya? Neyse, Allah'tan göstermiyor. Tamam, burası okey. Kıza gidiyorum. Şimdi tercih banyoyu. Banyo nerede lan? Alice'in odasını toparla. Banyo nerede? Bir dakika, banyoyu da temizleyelim. Banyoyu da temizleyelim. Belki burada bir şeyler buluruz. Öncelikle şu yerde bir şey var. Şurayı toparla. <laughs> Forever öyle. Dur, bu neymiş? Tamam, bunları da toparladım. Yapma oğlum öyle şeyler forever. Yeri paspasla. Yeri de paspaslayalım. Aa dur, fıçı fıçı zamanı. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Ya oğlum, yemin ediyorum temizlik robotuyum ben. Benim de ön parçanın kanımın akmasından hoşlanırım çünkü. <laughs> Ya oğlum. Oğlum bunların hepsini unutacağım forever. Bu Nibot var ya, olmadık zamanlarda bunları söyleyecek ya. Banyo temiz. Bir tek Alice mi kaldı? Tamam, Alice'e gidiyorum. Canım kızım Alice. Hadi gidelim. İyi, kız korktu.
I just want to tidy up your room a little.
Şu yerdekine bakayım.
I only need two minutes. Is that okay, Alice? Alice in Wonderland.
Alice in Wonderland.
Of course.
Tabii ki de. Alice yükseldi. Tamam, Alice güzel gidiyor. Pekala. Alice'in odayı temizleyeceğiz de. Bir dakika. Şimdi. Yatak hazırlayacağız. Alice'in odasını toparlayacağız. Odayı havalandır. Önce odayı havalandıralım. Attım. Camın kilidi açıldı. Güzel. Yani bir şey olsa buradan kaçabileceğiz. Yatağını da toparlıyorum. Harika oldu bu. Bir şey olursa camdan kaçacağız gençler. Silah alıp camdan kaçacağız. Bak. Bana silahı kesin hatırlatın. Ben unuturum onu. Pekala. Yatak da hazırladım. Şimdi ne kaldı? Alice'le konuş. Okey. Alice'le konuşalım. Hazır mıyız? Bu kızı tavlamamız lazım. Diz çöktüm. Alice. Gerçekçi, dostane, diplomatik. Dostane.
I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again.
<laughs> Kara ismi. İlgi alanları sessiz anne. Kara kara.
Your father said you chose my name.
Kara, it's nice.
Alice güveniyor, tamam.
How did you choose it?
Sürekli güzel. Ee, ilgi alanları sessiz anne. Anneye hiç girmeyelim.
You should tell me about yourself.
Anne sıkıntı. Kesin Kara annesinin ismi çünkü.
What you like to do, where you like to go, your favorite foods.
Alice yükseldi. Güzel.
That would really help me.
Anneyi geç. Yalnız bırak, sessiz.
You're very quiet. I hope I don't scare you.
Ha, bu kötü oldu. Aha! Bir şey verdi elime. Ne verdi lan elime? Bu neyin anahtarı? Bir şeyin anahtarını verdi bana. Pekala. Alice'le konuş. Okey. Yeni görev. Todd'dan ya yeni ta- Hayır. Bir dakika. Aha şurada bir şey var. Aç. Anahtar bunun anahtarı demek ki. Açıyorum. Hazır mıyız? Aga be. Dur dur. Annesinin falan fotoğrafları var burada. Yonca. Var var. Çocuk konuşabiliyordu. Çok şey değil. Şu an bizden çok çekiniyor. Annesini nasıl kaybettiğini bilmiyoruz şu an. Aha fotoğrafa bak. Bir dakika. Bu babası. Muhtemelen yanındaki annesi. Annesi babası. Aa bir dakika lan bu dur bu biziz. Geçtim. Ana. Gençler. Yeri yerine koyuyorum her şeyi. Şimdi. Bu odada başka şeyler de var. Şunlar var. Şurası açılıyor mu? Hayır. Todd'a gidiyorum. Genç. Aa dur yukarıda bir şey var. Gördüm. Olabildiğince oyunda her şeye bakmaya şey yapıyorum. Tamam. Ben gidiyorum. Hazırsanız Todd'la yüzleşelim. Forever onları değiştirme lan. Merhaba hoş geldiniz falan kalsın. Seyalar meyalar kalsın. Onlara şey yapma o kadar değil. Gözünü yağını <laughs> seveyim. Onlar kalır sonra bak ben düzeltemem onları.
What are you doing?
Aha dur. Bir dakika.
I- I'm playing.
You're playing.
Oynuyor bir dakika.
I know what you're thinking.
You think your dad's a lowlife? Huh? Fucking loser? Can't get a job, take care of his family?
Adam zaten hepsini lap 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 söylüyor.
Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Todd'u ben de sevmiyorum. Eyvah.
I know what you think of me.
Sinirlendi şerefsiz.
You hate me. You hate me, don't you?
Oğlum kızı korkutuyorsun.
Say it! You hate me!
Oğlum kızı korkutuyorsun. Şerefsize bak. Bak sinirlendim şimdi.
God, what am I doing?
Ha bu da salak. Bak şimdi ağlıyor.
I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry.
Tamam acıdım lan.
You know I love you, don't you?
Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
You know I love you.
Seni sevdiğimi biliyorsun. Adamsın. Ne oldu? Oo bayağı şey açtık lan. Oo her şeyi açtık. Bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi açtık. Şuraya bak. Of çok çok güzel oldu bu. Şurada bir şey var. Fiyat biçmeyi okumadık sadece. Keşke onu da okusaydık ama bir yere gitmiyormuş zaten. Evet sevgili YouTube. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Temizlik robotunuz ben Kara. Burada size veda ediyorum. Bay bay.